Kahramanmaraşlı merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerde dağdan kopan kayalar kırsaldaki bazı mahallelerin yollarına zarar verdi.
Biz de bağımızı kaybettik ve iki kardeşim de Kayseri'de hala tedavi görüyor. O gün köydeydik işte Maraş'takilerden haber alamayınca e, bu yola çıktık. Bu yollar e, kapalıydı yine. Bu arabayla gelirken yolda kaldık. Yaklaşık e, beş saatte merkeze inebildik.
Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan ilçesi olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler nedeniyle dağdan kopan kayalar kırsal mahallelerde ulaşımı olumsuz etkiledi. Kahramanmaraş merkez on iki Şubat ilçesine bağlı Çukurhisar Mahallesi ile aynı bölgedeki mahallelere ulaşım sağlayan yolun bazı bölümlerinde deprem nedeniyle çatlaklar oluşurken dağdan kopan kayalar çelik bariyerler ve elektrik direklerinde hasar oluşturdu.
Geldiğinde yarım metre kadar kar vardı. Yine aynı şekilde yani o sarsıntı buraya bayağı bir şeyler düşüktü, e, kayalar gelikti. O kayaları e, açaraktan e, zorlana zorlana işte beş saatte merkeze indik. Yani beş saat sanki bir yıl gibi geldi bize. Kepçe sade taşları kenarlara yiterekten sade bir e, pick-up yolu, araç yolu sığacak şekilde o şekilde vardık. Sabahleyin giderken kayatla, kayaların o kadar büyük kayalar yoktu. Çünkü cisminin gücü yetiyordu. Ama öğlenki sarsıntıda yani çok büyük kayalar gelikti. Tamamen kapanmıştı yollar.